Banyoda idrar yapmanın zararları. Banyo yaparken bunları yaparsanız vesveseye kapılırsınız. Banyoda bazı şeyleri yapmaktan uzak durunuz. İşte onlar. Lütfen videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Banyoda çeşitli adaplar vardır. Dinimiz bizi tamamen özgür bırakmamış. Yaşantımızda helal, haram ve mekruh, mübah gibi sınırlar da koymuştur. İnsanlar vesvese sorunu ile bazen karşı karşıya kalıyor. Bunun birçok nedeni olsa da bir tanesi de banyoda yaptığımız bir davranışla da alakası vardır. Banyo yapılan yere küçük abdest bozmak haram değildir. Bundan dolayı bir günah olmaz. Ancak bu durum banyo adabına uygun düşmez. Peygamberimiz bu hususta da önemli durur. Sizden biriniz banyo yaptığı yere idrar etmesin. Sonra bu idrar ettiği yerden abdest almasın. Vesvesenin çoğu bundan kaynaklanır buyurmuştur. Bu hadis tavsiye hükmünde olup haram kılmak anlamında değildir. Haram kılınmamış olsa dahi bu gibi tavsiyelere uymaya çalışmak gerekir. Banyo yaparken bu hususlara dikkat etmeniz manevi açıdan büyük bir öneme sahiptir. Evet arkadaşlar, bu videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugüne kadar vermiş olduğunuz tüm destek için hepinize minnettarım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.